Arkadaşlar selam. Ben Baran Gürhan. Bugün TOGG T10X'i teslim almaya gidiyoruz. Tesla mı TOGG mu diyenlere bir tane de Tesla ile birlikte video çekeriz inşallah. Ama artık süreç nasıl ilerliyor, nasıl teslim ediyorlar, nasıl teslim alabileceğiz? Bakalım. Bugün de böyle bir araç teslim vlogu çekmek istedim size. Şimdi gidiyoruz. Artık orada daha başka detaylar, bir şeyler görür müyüz? Yoksa dümdüz araç teslimatı mı olur? Hep birlikte göreceğiz. Beklemede kalın. Keyifli seyirler diliyorum. TOGG otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda gelirken hop, kaçırıyorduk. Hemen bu tarafta TOGG Deneyim Merkezi adı altında. TOGG'lar burada, evet. Evet, yavrular bizi burada çok güzel karşılıyor arkadaşlar. Şöyle baka baka gidelim. Zaten bizim plakamız da belli. Acaba aracımız burada mı? Göreceğiz. Yok. Bizim araba yok. Aracımızı bıraktık. Şimdi TOGG'un ofisine doğru gideceğiz. Orada Kardo'mu bekleyeceğim. Gelsin bakalım. Girelim içeri. Belki içeride direkt teslimat hazır olduğu için bizim araç. Belki o yüzden içeride bekliyordur. Her şey netleşecek. Mekan bura. Aa, beyaz çok güzelmiş ya. Arkadaşlar da teslim alıyor galiba. Evet, burada da bir teslimat. Anlaşıldı. Araçlar burada teslim ediliyor. Ön taraf bekleyenler de herhalde vaktini bekleyenlerdir. Evet. Bizim araç burada. TOGG otomobilimiz yerli ve milli. KULA rengi.
Güzel, ferah bir bekleme alanı. Her yerde TOGG logoları. Şimdi teslimat için gelecek arkadaşları bekliyoruz. Şimdi TOGG'umuzu teslim aldık. Teslimat sürecinde ve tanıtım turunda çekimler yasakmış. Bazı arkadaşlar bunu kötü şekilde kullanıp kötü şekilde lanse etme durumları olmuş ve TOGG bunu yasaklamış. Bu yüzden test sürüşü ve tanıtım sırasında TOGG personeli yanımızdayken video çekemedik. Şimdi aracımızı teslim aldık. Artık TOGG bizimle. Bol bol detay videosunu çekeriz ya. TOGG'u yaparız ama ilk izlenimim güzel yani. Gerçekten bu ilk atılımda güzel bir araç çıkarmışız ortaya. Evet. Bismillah dedik. Kapılarda bir vakum olaydı o iyi olurmuş ha.
Aynen.
Şimdi şu ekranlarda ayar çok fazla. O şu şekil oluyormuş. Dur daha çıkmadık bir. <laughs> Çıkalım da hızlanma çekeriz.
Araba kaç kilometrede? Ha.
8 kilometre. Ha, giriş yapmadık ya kuzen.
Ümitcan. Kuzen nereden gireyim?
Evet.
Şu. Şimdi bu kameralar mesela diyor bir şeye yaklaşınca.
Heh, aynen bak giriş yapınca geldi ekranlar. Evet.
Şimdi 360 diyorum. Can sıkıcı ya. Arka kemerleri takmak mecburi.
Heh. Evet. Şu 3 ekran mesela, şurada boş ekran var ya, buraya ne atalım? Buraya medya atalım. Şuradan tutup
Üstünde şey olduğu için tam algılamıyor şu an. O söyledi adam.
filmden kaynaklı mıymış?
Hı hı.
Atınca buraya geliyor direkt. Geldik. TOGG'u 200 menzille verdiler. %48 batarya, 207 kilometre menzil var şu an. Şu en yakıtı indirip bir de ilk şarjımızı deneyelim. Yani aracın iç kalitesi güzel ama ha. Ben beğendim yani.
Vallahi ben şu yazılımsal işine takıldım ya.
Niye?
Bir güzel yazmışlar.
Başarılı yapmışlar, evet.
Yani o kadar şey beklemiyordum ya.
Yani hatta şeyi var. Dur, nereden yaptık o 3 ekranı az önce? Heh, çıktık. Şurada indirim mevzuları geldi.
Hı hı.
Yani şurası Birçok uygulama, yani Migros bile var.
İnterneti nereden alıyor?
Vallahi herhalde senin telefon bağlı bak.
Ha, Bluetooth bağlamadık da.
Tabii.
Kuzen şey var şurada ya.
LTE'den alıyor direkt. Yani burada bir sürü uygulama var.
Yapmayalım mı? Selfie'miz yok mu ya?
Bir selfie çekelim ya.
Yani şu güneşliğin şey ayarlanması falan güzel değil mi burada?
Evet. Evet. Oldu Cano.
Hı.
360'ı kapamak gerekiyormuş.
Pardon, gel fotoğraf çekelim.
Bunu nereden çekeceğiz onu? Şuraya basacağız.
Ama poz şeye bak, şuraya bakman lazım.
Evet. Birazcık kurcalamak gerekecek.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Alışmak için.
Buradan en az 10 YouTube, 15 YouTube videosu çıkar.
Evet vallahi.
Ya tek videoda <laughs> anlatılacak bir şey değil abi. Ve sorundan yürüyeceksin.
Evet.
Sallıyorum. TOGG kamera açılımı, TOGG şu ayarı, bu ayarı.
Evet. Ondan sonra kula rengi TOGG T10X'imizle yeni videolarda görüşmek üzere deyip bugünkü faslı kapatalım arkadaşlar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz ya da bize öğretmek istediğiniz bilgileriniz varsa onları da bizimle paylaşın. Çok seviniriz. Yorumlarda paylaştığınız detayları video çekerek sizlere göstermek isteriz. Şimdi buradan şu bize verdikleri kablo 5 metreymiş. Onun harici lastik tamir kiti, çeki demiri var. Başka bir şey yok ama bu istasyonlara gelince şunların yakınında olunca şeye gerek kalmıyor. Herhangi bir kabloyu kullanmaya gerek kalmıyor. Direkt buradan kablo edeceğiz. Yer burası. Şu AC, bu DC giriş, AC, DC girişleri. Bu hızlı şarj olan, bu ev tipi olan şarjı. Işınlan bakayım. Gerçekten yani hız tepkileri çok iyi. Gerçekten iyi. Video şu anlık bu kadar. Hepinize keyifli seyirler, keyifli sürüşler dilerim. Hoşça kalın.